Ve Çalışkan ailesi. Bugün görmüş olduğunuz gibi hangi korkunç kapıyı seçmeliyim oynayacağız. Kimler oynamak ister?
Ben oynayacağım kardeşim. Evet aşkım, ben de oynayacağım ya.
Evet babacım, ben de oynayacağım, ben de.
Çok güzel, herkes oynuyor. Ama oyuna geçmeden önce,
Kardeşim neden geçmiyoruz oyuna ya?
çünkü Arda arkadaşlar, eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer isminizi okumamı istiyorsanız Çalışkan ise video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumları da Çalışkan ailesi sövmez. Bu sefer ben zararlıyorum yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın. Bakın isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Tamam Çalışkan ise video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben isminizi okuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Ceren, Beyza, Emircan, Aleyna, Hamdi, Duru, Senay, Semi, Enes, Buket, Erdal, Ezgi. Evet arkadaşlar, bunlar videomuzdan bir şey. Kanalımıza da abone olmuş. Eğer sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın.
Hadi kardeşim artık oyuna başlayalım.
Evet Arda, artık oyuna başlayalım kardeşim. Hadi bakalım şöyle bu sandıktan arkadaşlar şöyle ilk önce zırhımızı alalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle zırhımız var arkadaşlar. Bakın şöyle gelin şunları, efsane zırhımız ya.
Kardeşim bu çok güçlü bir zırh değil mi?
Evet Arda, bu çok güçlü bir zırh kardeşim. Hadi bakalım şimdi. Kılıcımızı şöyle alalım arkadaşlar. Silahlarımızı şöyle kuşanalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, silahlarımızı aldık. Böyle görmüş olduğunuz gibi kılıcımız var. Pompalı silahımız var. Uzimiz var. Burada bir tane avuk var.
Hadi kardeşim artık başla.
Evet babacım, başla şimdi.
Evet arkadaşlar, sizce hangisinden başlayalım ilk önce? Kırmızı var, yeşil, mavi, sarı, turuncu, mor. Sence hangisiyle başlayayım Alper?
Babacım ee, bence ilk önce yeşille başla.
İlk önce yeşile mi başlayayım?
Evet babacım, yeşille başla.
İyi tamam o zaman ilk önce yeşile başlıyorum arkadaşlar ya. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce şöyle bakalım ne çıkacak baştan. Hayır, korkunç büyük anne Granny.
<laughs> Evladım ne yapıyorsun bakalım?
Ee, korkunç büyük anne Granny. Oradaki sandığı almak istiyorum senden.
<laughs> Alamazsın evladım. İlk önce beni geçmen gerekiyor.
Allah! Kovalıyor kovalıyor.
Kardeşim dikkat et.
Gel buraya.
Hayır arkadaşlar. Şunu öldürmem lazım. Gel bakayım lan şuraya. Gel bakayım lan şuraya. Allah arkadaşlar. Oh, oh, kovalıyor kovalıyor. Lan çok güçlü valla. Allah lan hayır hayır ah ah.
Gel buraya. Öleceksin. <laughs> Benden kaçışın yok.
Hayır arkadaşlar bir dakika. Ah, şöyle arkadaşlar onu öldürmem lazım.
Hadi babacım öldürsün. Sen başarısın. Sen çok güçlüsün. Vur hadi vur.
Tamam vuruyorum. Allah. Hadi öl lan artık öl. Allah arkadaşlar Allah. Kılıcımı attım lan yere. Lan git manyak.
<laughs> Aa!
İşte bu. Tamamdır arkadaşlar vallahi ya. <laughs> Öldürdüm arkadaşlar vallahi korkunç büyük anne Granny'yi.
Evet kardeşim çok güçlüsün vallahi ya. Evet aşkım çok güçlüsün.
Evet vallahi arkadaşlar korkunç büyük anne Granny'yi öldürdüm. Neyse sandıktan acaba ne çıkacak bakalım şöyle. Oha arkadaşlar bu ne böyle? Lazer silahı.
Oğlum efsaneymiş lan.
Evet babacım çok iyi.
Evet vallahi arkadaşlar çok iyi, şuna bakın. Lazer silahı vallahi.
Neyse ben bunu kullanırım şimdi ha. Şimdi acaba hangisini seçsem? Arkadaşlar bu sefer kapıyı siz seçin, tamam mı? Arkadaşlar hangi kapıyı seçeyim? Hangi renkte kapıyı seçeyim?
Arkadaşlar yorumları yazın.
Evet arkadaşlar yorumları yazın. Hangi renkli kapıyı seçin? Bakıyorum şöyle yorumlarınızı arkadaşlar. En çok turuncu demişsiniz. Abi turuncuyu çok mu istiyorsunuz ya? <laughs> O zaman arkadaşlar tamamdır o zaman. Turuncu kapıyı açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle.
Evet babacım aç. Bence güzel bir şey çıkacak oradan.
Evet kardeşim bence de.
Hadi bakalım arkadaşlar, turuncu kapıyı açalım şöyle, turuncu renkli kapıyı. Açtık. Allah! Hayır! Herobrine!
Ah ah ah. Ben Herobrine. Sandığı alamazsın evlat. Eğer sandığı almak istiyorsan ilk önce beni öldürmen lazım. Gel buraya.
Herobrine'den çok korkuyorum. Git Herobrine peşimden.
Gel buraya. Senin ruhunu öldüreceğim. Ruhunu emeceğim senin.
Kaç kardeşim kaç. Herobrine o.
Evet evet Herobrine o. Arkadaşlar Allah, gel bakayım şöyle. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi bakalım. Allah arkadaşlar bunu geberteceğim valla. Hadi bakalım şöyle. Hop işte bu. İşte bu valla. Arkadaşlar ona koskocaman dev altı yüz elli bin kişilik dev çalışkan Ersin gücünü göstereceğim. Gel bakalım şöyle. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hop işte bu. Tara tara abi bitmiyor ya. Arkadaşlar öldür işte bu. Öldürdüm vallahi. Vallahi öldürdüm arkadaşlar. Neyse.
Ben ölmedim. Tekrardan içine gireceğim. Çok yakında.
Allah korktum vallahi arkadaşlar ya. Çok korkunçmuş ya. Arkadaşlar keşke turuncu renkli kapıyı açmasaydım. Herobrine çıktı abi, şansımıza bakın. <laughs> Neyse hadi bakalım sandığı şöyle açalım. Ne çıkacak acaba içinden, şöyle bakalım arkadaşlar. Oha arkadaşlar nükleer silah çıktı. Bu ne lan? Oha jetpack çıktı Arda.
Oha jetpack mi?
Evet evet jetpack baksana.
Babacım çok iyi.
Evet Allah jetpack çıktı arkadaşlar. Neyse şuradaki şöyle bunu deneyelim arkadaşlar. Bu neymiş şöyle bakalım, atalım şunu şöyle arkadaşlar. Oha bu ne lan?
Oha çok iyi babacım.
Evet vallahi çok iyi. Arkadaşlar şuna bakın. Neyse şunu şöyle takalım arkadaşlar, bakalım sırtımıza. Oha Arda şuna bak kanka. Alper görüyor musun oğlum?
Evet babacım havada uçuyorsun ya. Ben de deneyeceğim.
Evet kardeşim ben de denemek istiyorum ya. Aşkım kuş oldum baksana havada uçuyorsun.
Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. <laughs> Havada uçuyorum vallahi. Abi çok iyiymiş ya. Arkadaşlar çok iyi vallahi. Jetpack çıktı arkadaşlar içinden. Şuna bakın. Of, istediğim her yere uçabilirim vallahi. Neyse bundan sonra jetpack'im de var arkadaşlar. İstediğim her yere uçabilirim vallahi.
Evet kardeşim ya mükemmel bir şey çıktı içinden. Kıskandım vallahi.
Evet Arda. Ne, neydi kardeşim sözümüz? Kıskanma ne olur, çalış sen de olur.
Oh be pislik seni.
Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi e, hangisini açalım şöyle arkadaşlar. Birinci kapı e, kırmızı kapıyı açalım şöyle. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. <gasps> Pennywise, korkunç paylaşıcı Pennywise.
Ben Pennywise, gel buraya.
Allah arkadaşlar Pennywise geliyor. Arkadaşlar hadi bakalım şöyle hop, ama uçuyorum arkadaşlar ben, gördünüz mü?
<laughs> Uçma, gel buraya korkak.
Ben korkak değilim, tamam mı?
Korkaksın. <laughs> Kaçıyorsun benden.
Arkadaşlar bir dakika, şunu öldüreyim valla, bana korkak diyor lan. Ulan ben korkak değilim, ben çok cesurum, tamam mı? Hadi geber bakayım lan şöyle. Geber bakayım lan şöyle. Hadi bakalım şöyle, hadi. Arkadaşlar vallahi ölüyor, neyse. Hadi bakalım şöyle kaçalım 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 kaçalım.
Kaçıyorsun.
Aa, korkak tavuk.
Arkadaşlar bir dakika. Geber lan artık hadi. Lan gebersene. Arkadaşlar hadi bakalım şöyle, işte bu.
Aa!
İşte bu arkadaşlar. Vallahi öldürdüm ya. <laughs> Biz arkadaşlar hiçbir şey işlemez Allah. Neyse. Hadi bakalım şimdi. Şuradaki sandığı açalım şöyle. Oha! Lan! Oha!
Oğlum ne çıktı söylesene bize de.
Evet babacım bize de söyle ya.
Bakın bakın ne çıktı görüyorsunuz mu? Ruby çıktı içinden. yirmi tane Ruby.
Oha çok zengin olduk.
Evet kardeşim ya. Vallahi zengin olduk he.
Evet evet arkadaşlar ya. <laughs> Şuna bakın. Vallahi Ruby çıktı içinden ha.
Evet aşkım, bana yeni ev alır mısın ya?
Alırım vallahi arkadaşlar. Bu bir tane Ruby arkadaşlar elli tane elmasa eşit arkadaşlar. Vallahi yani bu Ruby'ler çok değerli olduğu için arkadaşlar çok nadir bulunuyor ve bize de arkadaşlar sandıktan şansımıza Ruby çıktı vallahi arkadaşlar. O kadar şanslıyız ki abi, çok şanslıyız ya. Neyse tamamdır arkadaşlar. Buradaki yirmi tane Ruby böyle kenara koyalım biz. Şimdi bakalım burada arkadaşlar geriye kaldı üç tane kapı. Lacivert kapı, sarı kapı ve arkadaşlar morlu kapı. Acaba hangisini seçelim arkadaşlar? Bu üç tane rengin arasında seçim yapın. Hangisini seçelim arkadaşlar? Laciverti mi? Sarıyı mı? Moru mu? Yorumlarınızı arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp atacağız.
Evet arkadaşlar, kalp atacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hangisini seçelim? Yorumlarınızı bakalım. Çalışkan hangisi? Hadi bakalım arkadaşlar. Bakıyorum yorumlarınıza. Herkes ne demiş arkadaşlar? Sarı renkli kapı demiş. Abi o zaman arkadaşlar ben de sarı renkli kapıyı açıyorum. Hadi bakalım. Şöyle açalım. Ne çıktı? Hayır. Korkunç dondurmacı Rod.
Ha ha ha! Ben korkunç dondurmacı Rod. Dondurma ister misin bakalım çocuk?
Hayır istemiyorum. Senin dondurmaların zehirli. Sen çocukları donduruyorsun ve dondurma fabrikasına götürüp onları dondurmaya çeviriyorsun.
Ha ha ha! Senin de ve aileni donduracağım. Gel buraya.
Allah arkadaşlar geliyor vallahi, vallahi geliyor. Hadi oh. İşte bu arkadaşlar, yaklaşmamam lazım. Eğer beni yoksa dondurur vallahi. Ve sonra bir dondurmaya çevirir.
Evet, gel buraya.
Kardeşim çok dikkatli ol. O korkunç dondurmacı çok güçlü o.
Evet arkadaşlar vallahi ya, çok güçlü arkadaşlar korkunç dondurmacı Rod. Neyse onu şimdi arkadaşlar geberteceğim vallahi. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, tamamdır onu öldüreceğim. Şöyle gel bakalım şöyle arkadaşlar, hadi bakalım tek atayım mı? Hazır mısınız Allah?
Evet kardeşim, tek atsana ya.
Evet babacım lütfen silahını kullan ve tek at ona.
Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım o zaman. Hazır mısın çalışkanse? üç, iki, bir, bir, boom! Allah! Oğlum ne oldu bana?
Babacım iyi misin?
Kardeşim yanlışlıkla kendini öldürdün ya.
<laughs> Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla kendimi öldürdüm ya. Olaya bakın arkadaşlar. O kadar güçlü ki silah vallahi. Arkadaşlar herkesi yok ettim vallahi. Sizde bir şey var mı?
Yok kardeşim yok, vallahi bize bir şey olmadı Allah'tan.
Evet babacım bize bir şey olmadı. Sende bir şey var mı?
Yok yok, bende de bir şey yok vallahi. Alt tarafı öldüm ya. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi. Bakalım acaba sandıktan ne çıkacak bakalım. Oo, bu ne lan? Çok iyi silah çıktı. Oha! Şuna bakın, uzaylı silah gibi bir şey bu.
Çok iyi babacım valla.
Evet kardeşim, mükemmel silahmış.
Evet arkadaşlar çok iyi silah. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi lacivert şeyi aç, kapıyı açalım arkadaşlar. Acaba buradan ne çıkacak? Şöyle bakalım arkadaşlar.
Hayır Sonic.
<laughs> Merhaba dostum, bakalım iyi misin? Ben Korkunç Sonic.
Korkunç Sonic mi?
Evet dostum, ben Korkunç Sonic. Hadi bakalım ve şimdi seni öldüreceğim. Gel bakalım buraya.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar korkunç Sonic, korkunç Sonic. Hemen şunu şunu öldürmemiz lazım vallahi.
Kardeşim kaç ondan kaç, çok korkunç o.
Arkadaşlar vallahi çok hızlı, çok hızlı. Neyse hadi bakalım şunu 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 öldürelim arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım öl artık, öl artık. Allah öldürdüm Allah. Tamamdır arkadaşlar, sıkıntı yok. Öldürdüm onu. Neyse şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi lacivertten acaba ne çıkacak, şöyle baktık. Oha! Oğlum bu ne?
Ne çıktı kardeşim? Evet aşkım, ne çıktı ya?
Babacım ne çıktı?
Oha! yirmi yedi tane de elmas çıktı. Şuna bakın.
Oha babacım, bana oyuncak alır mısın?
Alırım Alper, alırım. Oha arkadaşlar yirmi tane elmas çıktı. yirmi tane rubimiz var ve yirmi tane elmasımız var. Arkadaşlar bugün akıyor vallahi maşallah.
Evet babacım, bayağı zengin olduk.
Evet vallahi arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Allah lan buradan korkunç öğretmen çıktı vallahi. Ee, korkunç öğretmen.
<laughs> Ben korkunç öğretmen. Evladım, dersine çalıştın mı? Senin kafanı keseceğim.
Allah arkadaşlar hemen şunu öldürmemiz lazım vallahi. Lan sen kimsin beni öldürüyorsun lan deyyus. Hadi gel bakalım şöyle arkadaşlar, hadi öl bakalım, işte bu.
Aa!
İşte öldürdük vallahi arkadaşlar. Acaba bundan ne çıkacak? Şöyle bakalım arkadaşlar. Oo arkadaşlar YouTuber seti çıktı vallahi.
Ne? YouTuber seti mi?
Evet evet evet. Şuna bakın arkadaşlar, bir tane laptop, oyuncu laptopu. Bir tane arkadaşlar şöyle oyuncu laptopunu şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Oha çok iyi. Bunu da arkadaşlar şöyle sandalye, buraya oturuyorsun ve böyle arkadaşlar video falan çekiyorsun. En iyi bütün oyunları oynayabilirsin vallahi. G T A beşi bütün oyunları oynayabilirsin.
Kardeşim bunu bana hediye etsene ya.
Babacım bana hediye et.
Tamam Alper, bunu sana hediye ettim, tamam mı oğlum benim?
Oley be, teşekkür ederim.
Önemli değil. O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Solda veya da sağ çıkanlardan eğer birisine tıklarsanız arkadaşlar inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekranda şu an iki tane video var. Solda veya da sağ çıkanlardan birisine tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.